Çanakkale şiirini yazdım. Okuyacağım ama önce bir iki tavsiyem var. Çanakkale'ye bir kere gittim, gezdim, tam olarak gezemedim ama Çanakkale'nin tarihini okudum ve çok duygulandım. Oranın acayip etkileyici atmosferi var. O mukaddes yere gitmek isteyenlere tavsiyem olsun. Orada gezerken abdestli gezin, oralarda sakın abdest bozmayın. Oraları kirletmeyin. Oraların her karış toprağında bir değil binlerce şehit var. Oraya gidenler gezerken boş boş gezmesin. Kur'an bilenler şehitlere Kur'an okusun. Bilmeyenler üç İhlas bir Fatiha okuyup şehitlerin ruhlarına bağışlasınlar. Çanakkale Türk milletinin Bedir'i, Uhud'u, Hendeği'dir. Çanakkale bu vatanın uğrunda canını seve seve veren binlerce şehidin yattığı yerdir. 57. alayın subayının, erinin hepsinin can verdiği yerdir. Allah'ım hepsine rahmet eyle, makamlarını cennet eyle. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Okuduğum, çok duygulandığım bu şiiri yazdım, milletime armağan olsun. Çanakkale, ecdadın emaneti, Osmanlı'nın sarsılmaz kalesi. Çanakkale geçilmez, değeri hiç biçilmez. Şehitlerin sayısı tam olarak bilinmez. Şehitler diyarı abdestsiz gezilmez. Sarmışlar vatanımı dört koldan, gelmişler İngiltere'den, Fransa'dan, saldırıyorlar benim ülkeme, farkları yok aç kurtlardan. Göz dikmişler ülkeme şer güçler, Çanakkale'yi geçmek ister yüz binler, ölç almak istiyor o zalim hainler, bu vatan uğruna şehit verdik ne baba yiğitler. Cepheye koşuyor hem anneler hem nineler, yan yana çarpışıyor amca dayı yeğenler, son nefesini beraber verdi subay ile erler, yaralıları taşıdı doktorlarla hemşeriler. Çanakkale top sesleriyle inliyor, Mehmet'im siperden sipere koşuyor, vatanı savunmak için herkes cepheye koşuyor, düşmanın siperleri darmadağın oluyor. Mehmet'imin gözü hedefte, dili zikir çekiyor. Hem subayı hem eri Fetih suresini okuyor. Kafir zındıkların korkudan ödü kopuyor. Allah'ım o nasıl bir gündü, sanki kıyamet kopuyor.
Mehmet'im Allah deyip atar topu mermiyi, top mermi şaşmaz, varır vurur hedefi. Mehmet'imin gözü hedefte, düşünmez başka bir şeyi. Onun tek arzusu vatanı kurtarmak ve şehadet şerbeti. Açlık, yokluk yıldırmadı erini subayını. Üzerinde elbisesi yok, ayağında postalı. Tir tir titrese de sabreder, onu yakar vatan aşkı. Onların arzuları vatanı düşmandan kurtarmaktı. Süper güçler gelmiş nara atıyor. Osmanlı'yı bitkin, zayıf, halsiz görüyor. Alimler, hocalar, şehitler seherde el açmış Allah'a yalvarıyor. Kafirler, zalimler Allah'ı hesaba katmıyor. Yahya Çavuş 50 kişiyle siperde kök söktürdü 2000 kişilik İngiliz piçine. Perişan edip onları döktü denize. Onlar da şaşırdı, 50 kişi mi bizi getirdi bu hale? Seyit Onbaşı yalnız kalmış tek başına. 250 kiloluk mermiyi sürdü topun namlusuna. Allah Allah deyip öyle bir ateş etti ki zifiri karanlıkta yüzlerce askerin olduğu gemiyi gömdü denize suya. Mehmet'im, Çanakkale geçilmez dedirttin. Süper güçleri yok edip perişan ettin. Allah Allah sesleriyle Çanakkale'yi inlettin. Zaferi kazanıp galibiyeti dünyaya ilan ettin. Çanakkale benim vatanımın Bedir'i, Uhud'u, Hendeğisin. Osmanlı ecdadın bıraktığı sarsılmaz bir kalesin. Osmanlı'dan bize kalan çok değerli bir emanetsin. 250 bin şehidin kan verdiği, can verdiği beldesin. Ya Rabbi, o günler ne gündü. Çocuklar yetim öksüz ağlıyor. Gelinler kocasız, anneler evlat hasretiyle yanıyor. Vatanımın kurtulsun diye çocuğu kucağında, kadın sırtında mermi taşıyor. Vatan kurtulunca herkes gözyaşı döküyor. Ne sıkıntılar çekti benim ecdadım, milletim. Ey benim genç kardeşlerim, ecdadının kıymetini çok iyi bilelim. Ne çileler çekilmiş, ne yiğitler kurban verilmiş, derinden düşünelim. Onların ruhlarına Kur'an okuyup hatimler edelim. Onlara hediyeler gönderelim. Ya Rabbi, bir daha bu milleti savaşa, zillete düçar etme. Bu necip milleti vatanından yurduna etme. Ya Rabbi, bizim kalbimizden imanı, dilimizden Kur'an'ı eksik etme. Ya Rabbi, bu aziz milleti birbirine düşman etme. Allah'ım, ay yıldızlı Şanlı, şerefli bayrağımızı semalardan ebedi indirtme. Minarelerden ezan seslerini, camilerden Kur'an seslerini ebediyen dindirtme. Ya Rab, bu şehit kanıyla yoğrulan şu vatanımıza kıyamete kadar düşman ayağı değdirtme. Allah'ım, necip millete tefrika girip parçalanıp böldürtme. Amin. Yazan Sinop Dikmen Göllüköy'ünden Ali Şevki Kaymak. Mukabelede dua edin. Niyetim meşhur olmak değil, Allah'ın rızasını kazanmak. Şimdi de Çanakkale'nin ilahisini söyleyeceğim. Çanakkale şehitleri kefensizdir bedenleri. Çanakkale şehitleri kefensizdir bedenleri. Yatıyorlar yan yana ihtiyarı gençleri. Yatıyorlar yan yana hem subayı hem eri. Çanakkale toprağımız, burasıdır vatanımız. Çanakkale toprağımız, burasıdır vatanımız. Bu vatana helal olsun hem kanımız hem canımız. Bu vatana helal olsun hem kanımız hem canımız. Bu vatanın uğruna ne yiğitler kurban verdik. Bu vatanın uğruna ne yiğitler kurban verdik. Din, namus, bayrak için binlerce şehit verdik. Din, namus, bayrak için binlerce şehit verdik.
Hem kan verdik, hem can verdik, vermedik biz bu vatanı. Hem kan verdik, hem can verdik, vermedik biz bu vatanı. Helal olsun vatan için binlerce şehit kanı. Helal olsun vatan için binlerce şehit kanı. Çanakkale'nin dağı taşı, şehit dolu her yanı. Çanakkale'nin dağı taşı, şehit dolu her yanı. Seviyoruz biz onları, cennet olsun mekanları. Seviyoruz biz onları, cennet olsun mekanları. Rahmet eyle, rahmet eyle, şehitlere rahmet eyle. Rahmet eyle, rahmet eyle, şehitlere rahmet eyle. Şefaatini sen bizlere, şefaatini nasip eyle. Ahirette sen bizlere şefaatini nasip eyle. Ahirette sen bizlere şefaatini nasip eyle. Tüm şehitlerimize Allah rahmet eylesin, mekanlarını cennet eylesin, şefaatlerini cümlemize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.